Arkadaşlar, Garaj Oto Servis'ten herkese merhaba. Biz aslında bu konulara fazla değinmiyoruz. Daha çok müşteri bilgilendirme tarafında videolar çekmek istiyoruz. Son dönemde biraz ustaları da bilgilendirmek için videolar çekmeye başladık. Şimdi üçüncü konumuz geldi. Üçüncü konumuz da şu: ekspertizleri bilgilendirmeye başlayacağız. Şimdi çok bilindik iki üç tane firmadan birinden araç ekspertiz yaptırmış ve servisimize geldi. Burada hemen dikkatimizi çeken bir tane ibare var. Okuyorum. Araç hakkında ekspertiz raporunda belirtmiş olduğumuz arıza ve hasarları mutlaka servis veya marka ustasına göstermeden noter satışı işlemini gerçekleştirmemeniz önerilir. Eğer ekspertizci arkadaşlara söylüyorum. Siz bu öneride bulunacaksanız müşteri tarafı size neden yedi sekiz bin lira bir ödeme yaptı? Buradaki ibare mekanik olarak, bu arada anlattıklarımın hepsi bir mekanikçi olarak mekanik taraf için geçerli. Kaporta tarafının evet uzman bir tarafın görmesi gerekiyor. Araçta ne boyalı ne değişmiş, bunlar hakkında bilgi vermesi gerekiyor. Ancak mekanik tarafta sizin ekspertizlerinizde bulan herhangi bir cihazın bu aracın diskinin aşınmış olup olmadığını kesin kanaatle gösterme şansı yok. Müşteri tarafı yedi sekiz bin lira bir ödeme yapmış. Ancak aldığı A dört kağıtta bir bayağı da var, bir on sayfa falan yazmışsınız. Aldığı bilgilendirme şu: V kayışı kontrol, ön disk kontrol, ön balata kontrol, sıvılar kontrol. Bunların hepsini kontrol edeceksek bu ödemeyi neden yaptık? Müşteri geldi, size ödeme yaptı. Daha sonrasında bana geliyor, bana da diyor ki bunları kontrol edelim. Şimdi bir daha mı biz ödeme yapacak? Bir de biz sizin gibi değiliz ki belli bir ücret var, yedi sekiz bin A dörde yazdık, verdik gibi bir işlem prosedürümüz de yok. Sizden ricam tüm ekspertiz camiasına mekanik tarafındaki hazırladığınız proformaları, verdiğiniz bilgilendirmeleri en azından sistemi güncellemeniz. Her araca yağ kaçağı kontrol yazıyorsunuz. Her araca disk balata kontrol yazıyorsunuz. Her araca sıvı aksam kontrol yazıyorsunuz. Bu ödemelerin size yapılması sebebi söylenen parçanın değişmesi gerekiyor mu, gerekmiyor mu diye bilgi almak. Bu bilgiyi eğer siz veremiyorsanız bu işi sadece kaporta bölümüne alın. Mekanik tarafını siz yapmayın. Eğer buraya bizi yazacaksanız servise götürüp onay alın, kontrol ettirin diye, siz ödeme almayın. Bırakın müşteri bize gelsin. Kontrolleri biz yapalım. En azından harcadığımız zamanın hakkını da talep edebilelim. Müşteri aracını ekspertize götürdüğünde kafasında üç soru işaretiyle giriyor içeriye. Çıktığında on üç soru işaretiyle çıkıyor. Aslında ödeme yapmasının sebebi soru işaretlerini azaltmak. Aracında neler değişecek, neler değişmeyecek, ne masraf çıkar, ne masraf çıkmaz, bunları bilebilmek.